Karagöz. Yapıyorsun. Ayları bilir misin? Ayları.
Eyvah desin şeytanlar, Ramazan geldi, Ramazan, Ramazan geldi.
Müzede heykeller her gece canlanır. İnsanlar gelince
Ve belini salla.
Merhaba, nasılsınız? İyi misiniz?
İyi.
Nasıl gidiyor peki?
İyi gidiyor.
Burayı sevdiniz mi?
Evet.
Yok, evet, hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Evet.
Efendim? Senin patatesin çıkmıyor.
Tabii biz göreve başladıktan sonra geleneksel bir hale getirdik. Tekne orucu adı altında bir etkinlik yapmaya başladık. Hem 500'e yakın çocuğumuz ve aileleriyle birlikte buraya geldiler. Hem çocuklar işte yani bunun tadına varabilme imkanına sahip oluyor. Hem de burada işte orucunu açabilme imkanı oluyor. Ve bir de tabii bizim için önemli olan hem çocuklar kendi arasında bir kaynaşma sağlasınlar, hem de aileler birbirleri tanısınlar, kaynaşma sağlasınlar ve birlik ve beraberliği artırmayı düşünüyoruz burada. Hayırlı olmasını diliyorum ve ciddi anlamda da görüyorsunuz ailelerimiz ve çocuklarımızın bir ilgi gösterdiğini görüyoruz. İnşallah bunu bundan sonraki yıllarda da gerçekleştirmeyi düşünüyoruz.
İnsanlar gelince don.